Merhaba arkadaşlar. Benim canım çok sıkılıyor. Gezmeye gitmek istiyorum ama arabam yok. Bunun için bir arabaya ihtiyacım var. Peki arabayı nereden alabilirim acaba? Siz biliyor musunuz? Aa, buldum. Yaşasın, yaşasın. Araba marketine gideceğim. Hadi beraber gidelim mi markete? Hadi gidelim. Yaşasın, yaşasın. Evet, araba marketine geldim. Şimdi içeri girelim hadi.
Arabada, arabada.
Merhaba, ben bir araba almak istiyorum. Bana arabalarınızı gösterir misiniz?
Bu tarafta.
Hadi gidelim o zaman.
Hangi arabaya?
Hangi arabayı alsam acaba? Bir fikrim yok. Sence hangisini almalıyım?
Ya tabii ki de bunu.
Ah, bu çok güzelmiş.
Bu sen bak bu sen taşıma görüyor, sen yol.
Ya ama bu araba bana çok büyük olur biliyor musun? Ben biraz daha küçük bir araba istiyorum.
Ama daha ama çok eğlendiriyor. Oyuncak gibi.
Ya, hmm, bir düşünmem lazım.
Çalışıyordu.
Başka hangi arabaların var?
Değil böyle bir gittim ya.
<gasps> Bu vinç harikaymış. Çok güzel.
Orada bir bazen acı diyor.
Barbie arabası mı?
Hayır o ben kısım değil.
Hmm, itfaiye arabası. O da çok güzelmiş.
Bir şöyle çantamız ya.
Kamyon mu? Ah, İnanmıyorum, bu çok büyük bir araba.
Bir de şöyle al.
Ben bunu nasıl kullanacağım ama bilmiyorum o kadar büyük arabayı kullanmayı.
Ya da deyin deyin nerede? Bak. Bakın ağzı oradan araba.
Vay canına, yarış arabası.
O ağzı araba.
Çok güzelmiş. Hmm, başka hangi arabaların var?
Deyin bu şöyle aynı renkte bir bir var ya bir bir de bir de yer.
Bir de kırmızı mı var? Hmm, buradaki renkli arabalar çok güzelmiş. Ama bunlar sanki bana birazcık küçük. Sence?
Şurada biraz da
Evet, sanki ben onlara sığamam, değil mi?
oradan, oradan tepeye çıkmak istiyordunuz, tümürden geçmek istiyordunuz. Bakın, torban arabaya.
Wow, çok büyükmüş jip.
Şip.
Çok güzel. Başka hangi arabalar var?
Şurada arabaya.
Aa, McQueen değil mi o? Şimşek McQueen.
Hı? Aa, aa.
Evet, o da çok güzelmiş.
Oradan tren.
Aa, o da güzelmiş.
Ufak, ufak.
Uçak mı? Ben uçak istemiyorum.
Ufak da çok yerden de öyle. Ya, ufakken tavada yerken çok ödüyor.
Evet ama ben uçağı kullanmasını bilmiyorum, biliyor musun? O yüzden ben bir tane araba istiyorum ama sürebileceğim bir araba. Çok büyük olmasın, çok da küçük de olmasın, tamam mı?
Bakın şöyle su, su yapıyor.
Hmm, bakayım. Aa, bu da güzelmiş.
Bakın, bak bu, bu, bu da şunun adası.
Hmm, bu Mater'dı galiba. Şimşek McQueen'in arkadaşı değil mi bu?
Evet, o. Bir de şöyle yan tandonu.
Evet. Beton kamyonu mu?
Hı?
Hmm, birazcık bakayım şuralarına. Hmm, burası dönüyor mu ya?
Hı? Kes.
Tamam.
Bir tafanını, bir tafanını karıştırayım.
Başka hangi arabalar var?
Bakayım, ba, bakayım mı?
Bakalım. Wow, bu çok güzelmiş. Dönüyor hem de. Başka hangi arabaların var?
Bir de tüyüm var.
Tır mı?
Hı?
Hmm, bu da güzelmiş ama çok büyük bu da.
İstersen buraya, buraya binerdin.
Evet, buraya binebilirim aslında. Şöyle binsem. Ah, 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 nasıl bineceğim? Ah, düşüyorum, bana yardım et. Elimden tut.
Ya da
Elimden tut. Hı, şöyle bineyim. Aa, evet ama bunu kim sürecek? Buna şoför lazım. Ben arkaya oturursam kim sürecek bu arabayı?
ya da ya da bas bak
Başka bir araba mı baksak acaba?
tamam.
Tamam, bundan da vazgeçtik. Birazcık da şu taraflara bakayım ben, şöyle gezeyim.
Oradan çöp çöp ayırdı.
Çöp arabası mı? Çöp kamyoneti. Hmm.
Çöp ayırdı bu.
Çöp kamyoneti mi alsam acaba?
Başka hangi arabaların var?
Bir de yarış arabaya. Bir de yarış arabaya.
Yarış arabası mı?
Burada da bayası ya.
Bakayım. Hmm.
Bayası ya.
Şöyle biraz inceleyeyim bunu. Hmm, bu da güzel gözüküyor.
Bir de polis arabaya.
Polis arabası mı? Aa, o da güzelmiş. Aa, Barbie arabasını mı alsam acaba? Bunun üstü açıkmış.
Bakın, bakın şöyle bir şüphemiş de ya.
Jeep mi?
Hı?
Hmm, Jeep de güzelmiş. Ama sanki Barbie arabasını mı alsam acaba?
İstersen bak. Bu, bunlar öyle oy. Bakın çok ettiğimiz de ya.
Forklift, evet, bu da güzelmiş.
Bir de tok tok büyük şüphe.
Burada bir tane de tır var sanırım. Tır mı alsam acaba?
Bir de torban şüphe şüphe. Bakın şurada ışıkları nasıl göstereyim mi?
Evet, göster.
Bakın ışıkları ya.
Bu da çok güzelmiş.
Bakın burada da bayası yer. Bayaz.
Evet, çok güzelmiş. Bununla dağlara tırmanabilirim sanırım, değil mi?
Hı hı.
Hmm, bunu bir düşüneyim. Acaba alsam mı bunu?
Ben, ben tam burada bir şipi de yardım.
Bir de şu yukarıdaki arabalara bakalım. Buradaki kırmızı araba da çok güzelmiş. Ve otobüsler mi var burada da?
Hı?
Çok güzelmiş otobüslerde.
Bak şurada bir araba tak tak tak.
Çok tatlı.
Ee, buyurun araba.
Harika. O araba da çok güzelmiş.
Bakın şöyle sayı bir açık sayı arabamız var.
Evet. Tamam, ben kararımı verdim. Hangi araba alacağımı karar verdim.
Bakın şurada süs Barbie, Barbie arabanın süsü de var.
Ben karar verdim hangi araba alacağımı.
Bakın burada süs diyor.
Evet, o süslü olan arabayı almak istiyorum ben. Onu almak istiyorum. Evet.
İstediğiniz
Pembe üstü açık olan arabayı alacağım.
ee,
Onu bana satar mısınız? Ne kadar onun fiyatı?
orasını öyle önde su, suya önde bunları çekmeliyiz. Yakından şurada bakmalıyız. Fiyatları burada.
Fiyatları önünde mi yazıyor? Hadi bakalım ne kadarmış? Ne kadarmış?
Hı.
iki lira mı?
Hı?
Aa, çok ucuzmuş. Tamam, bunu alıyorum. Bana bunu satar mısın? Bu arabayı alıyorum. Yaşasın. Bir deneyebilir miyim? Binip denemek istiyorum.
Tamam.
Evet, bu arabayı çok sevdim. Bu arabayı almak istiyorum ben. Bu arabayı alıyorum.
Tamam.
Hemen şuradan da sürelim.
Ama ödemedik daha.
Direksiyonla.
Tasadan düşürmedik.
Kasadan mı geçirmedik?
Hı?
Hadi geçirelim o zaman.
Hı? Birazcık önde değil ayarmışsınız.
Geri geri mi? Hemen alıyorum.
Hmm. Hı hı. Sudan, sudan olayım. Sas oldu. Sas. Tüt. İki lira.
Al bakalım sana para.
Hı.
Tamam mı? Anahtarımı alabilir miyim artık?
Tamam. Sudan, sudan hemen yiyeyim. Yiyeyim. Hayır.
Teşekkürler. Hoşça kal. Arabama binip gidiyorum ben. Hoşça kalın.
Alabilirsiniz.